Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Rabbim hepinize iyilikler ihsan eylesin. Kardeşlerim, sevgili Muhammed kardeşimiz Yaz Kur'an kursundan evladımız, bugün kendisinden rica ettik. Zor bela rica üzerine bir ilahi söyleyecek inşallah. Hangisini söyleyecek? Ben yürürüm yane yane, değil mi Muhammed kardeşim? Evet. Beraber mi söyleyeyim ama sen başla Muhammedciğim. Ondan sonra ben hafif tonda böyle bir gireyim. Olur mu? Tamam. O zaman buyur Muhammed kardeşim. Başla.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divanem, gel gör beni aşk neyledim. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde gidip tar eyledim.
Gah eserim
seller gibi, gah coşarım.
Neyse bak, gah eserim yerler gibi. Tekrar al.
Gah eserim yerler gibi,
Gah coşarım seller gibi, gah tozarım yollar
gibi. Gel gör beni aşk neyledim.
Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Teşekkür ediyoruz Muhammedciğim. Ağzına yüreğine sağlık inşallah. Bir dahakine daha böyle güzel bir ilahi ezberliyorsun. Tamam mı? Başka bir ilahi ezberliyorsun. İnşallah takipçilerimize, tamam mı? Söz veriyor muyuz? Söz de ya.
Söz.
Söz, bir dahakine inşallah daha güzel başka bir ilahiyi söyleyeceğiz beraber. Tamam mı?
Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İnşallah bir dahaki sefere Muhammed kardeşimizden başka bir ilahi daha dinleyeceğiz. Allah'a emanet olunuz.